Çitlik dolu malın osun, babansa köle dursun. Benim yavrum uyusun, ninni yavrum ninni. Yavrumun babası getirsin çiçi maması. Yesin yesin de büyüsün, benim yavrum yürüsün. Ninni yavrum ninni. Böğürürüm dertli dertli, yavrum uyusun tatlı tatlı. Sana huyların kutlu, ninni yavrum ninni. Ninni çaldım beşiğine, devlet konsun eşine. Düşman ölsün keşine, beşiğimin oku demir, içinde yatan ömür. Allah versin uzun ömür. Ninni yavrum ninni. Bir elinde tava sapı, bir elinde helva topu. Okumuştu suyu sopu. Ninni yavrum ninni.